Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Bilgilendirme videolarına devam ediyoruz. Çağlar Durmaz yine yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar günlük brüt yevmiyesi bir Temmuz'da iki yüz on beş lira yetmiş kuruşun altında olanların yevmiyesi artık iki yüz on beş lira yetmiş kuruşa yükseltilecek. Bilginiz olsun, kamu işçisi arkadaşlara duyurulur. Tabii ki şu an asgari ücret netleşti ama diğer kamu işçisi arkadaşların ve işçinin, memurun yevmiyeleri netleşmedi. Zam yarın ayın ikisi oluyor. iki Temmuz, dört Temmuz Pazartesi günü saat onda TÜİK Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklayacak ve enflasyon rakamları son altı aylık enflasyon rakamları açıklandığında Temmuz ayında zam alacak işlerin ve emeklinin ve memurların ve memur emeklilerinin son altı aylık enflasyon farkı da oluşmuş olacak. Ve kamu işlerine ne kadar maaş zammı gelecek, işçiye, memur hepsini videolaştıracağız. Şu an zam oranı belli olmadığı için yapamıyoruz ama asgari ücret için konuşabiliriz. En düşük yevmiye dediğim gibi işçilerde iki yüz on beş lira yetmiş kuruşun altında olanlar iki yüz on beş lira yetmiş kuruşa yükseltildi. Taban yevmiye artık bu oldu arkadaşlar. Asgari ücret brüt altı bin dört yüz yetmiş bir lira. Asgari ücret günlük brüt iki yüz on beş lira yetmiş kuruş. Günlük brüt yevmiyesi bir Temmuz'da iki yüz on beş lira yetmiş kuruşun altında olanlar iki yüz on beş lira yetmiş kuruşa yükseltilecek arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ancak Temmuz ayında zam alacak olanlara sözleşmede zam otuz Haziran'daki ücretlere uygulanır yazmasından dolayı önce ücret zammı uygulanacaktır. Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz nolu iş kolu gibi Göç İdaresi çalışanlarına on beş Temmuz'da zam olacağından dolayı önce asgari yevmiye olan iki yüz on beş lira yetmiş kuruşa yükseltilecek. Ardından ücret zammı uygulanacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Asgari ücrette de eski ve yeni ücretler ekranda duruyor. Brüt asgari ücret beş bin dört liradan altı bin dört yüz yetmiş bir liraya. Sigorta primi yüzde on dörtten yedi yüz lira elli altı kuruştan dokuz yüz beş lira doksan dört kuruşa. İşsizlik payı yüzde birden elli lira kırk kuruştan altmış dört lira yetmiş bir kuruşa. Damga vergisi istisnası otuz yedi lira doksan sekiz kuruştan kırk dokuz lira on bir kuruşa. Gelir vergisi istisnası altı yüz otuz sekiz lira on kuruştan sekiz yüz yirmi beş lira elli kuruşa. Net ödenen ücretler ise dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruştan beş bin beş yüz T L'ye yükseltildi arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bu yazıya ulaşmak isterseniz Çağlar Durmaz'ın yazısına da, yazılarına da ulaşmak isterseniz arkadaşlar bakın burada videonun altına linkini eklerim. Direkt tıklayıp Çağlar Durmaz'ın ekranda gördüğünüz bütün yazılarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kamu işleri asgari ücretli ve yeni zamlı maaş sonrası bilgilendirme. Günlük brüt yevmiyesi bir Temmuz'da iki yüz on beş lira yetmiş kuruşun altında olanların iki yüz on beş lira yetmiş kuruşa yükseltilecek yazısı. İlave hediye hakkında önemli bilgi. Doğum sonrası rapor ücreti hesabı, süt parası emzirme ödeneği. Haziran ayında zam alacak işlere yüzde elli dört zam, kamu işlerinin maaş zam bilgilendirmesi gibi yazılar böyle gidiyor arkadaşlar. Videonun altındaki linkten bu yazılara ulaşabilirsiniz arkadaşlar.